Efendim?
Günaydın Halideciğim.
Neriman. Vardın mı İstanbul'a? Nasılsın?
Vardım şekerim. Beni merak etme diye aradım. Asıl sen nasılsın? Sesin yorgun geliyor.
Neriman, bütün gece olup bitenleri düşündüm ben. Çok büyük bir hata yaptım. Kemal bana kızmakta haklı. Ağza alınmayacak laflar ettim. Çok haksızlık ettim ona. Neriman, ben Kemal'i çok seviyorum.
O halde git konuş Halideciğim. Eminim o da pişmandır. Ama gururuna yediremiyordur. Bari sen gurur meselesi yapma. Git özür dile. Hiçbir şey için çok geç değil.
Kemal?
Halide, aramızda geçenlerden sonra karşına çıkmak, ikimizi de daha fazla utandırmak istemedim. Keşke en başından bu evliliğin bir hata olacağını görebilseydik. Bu kadar mutsuz olmayı ikimiz de hak etmedik. Ama nehrin akışını tersine döndürmek mümkün değil. Sana o tokadı attığım için umarım bir gün beni affedersin. Geçmişte kalan iyi kötü tüm yaşadıklarımız için hakkını helal et Halide. Muhtemelen bu mektubu bulduğunda ben çoktan Ankara'ya varmış olurum. Kore'ye gönderilecek birliğe katılmak için başvuracağım. Sana bu şekilde veda ettiğim için beni affet. Ama başka türlüsü gelmedi elimden. Yeni hayatında mutlu olmanı tüm kalbimle diliyorum. Elveda. Kemal.
Ahmet.
Buyurun Halide Hanım.
Kemal gerçekten gitti mi?
Ne zaman gitti?
Bu sabahki trenle Ankara'ya gitti. Gönüllü yazılmak için başvuracak. Kabul edilirse Kore'ye gidecek. Birliğe katılacak.
Ahmet niye engel olmadın?
Ben elimden geleni yaptım. Dinlemedi. Her şeyden vazgeçmiş bir hali vardı. Bana da kimseye bir şey söylemememi tembihledi. Halide Hanım. İyi misiniz? Daha iyisiniz değil mi?
İyiyim. Başım döndü biraz. Sağ ol Ahmet, çıkabilirsin.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buralardayım.
Tamam.
Geçmiş olsun tekrar.
Sürpriz! Hayırlı olsuna geldim şekerim. Ah. O koltuğa ne kadar yakıştığını anlatamam. Sonunda senin layık olduğun yerde görmek harikulade.
Teşekkür ederim Seher'cim.
Halide, iyi misin? Yüzün pek solgun görünüyor.
Yo, iyiyim.
Kemal nasıl?
Kemal'le ayrıldık Seher.
Aa, neden? Ne oldu?
Ayrılmamızı isteyenler kazandı diyelim.
Yoksa Serap'ı mı kastediyorsun? Kemal'le eskiden bir münasebetleri olduğunu duymuştum.
Seher lütfen bu bahsi kapatsak. Kendimi iyi hissetmiyorum çünkü.
Her evlilikte problemler olur hayatım. Ama önemli olan aidiyettir. Kemal'le sen pek yakışmıyordunuz birbirinize, ne yalan söyleyeyim.
Kore'ye gitmek için askeriyeye yazılacakmış. Gönüllü asker olacakmış anlayacağınız.
Oraya gitmek için askere yazılıyor ha? Teyzem ne diyor acaba bu işe? Teyze?
Eniştem gitmiş. Demitleyin Pakize'den öğrendim. Bilseydim daha erken gelirdim Deze.
Pakize nereden biliyormuş?
Bilmiyorum vallahi. Deze. Son zamanlarda böyle sorunlarınızın olduğunu ben biliyorum aslında.
Neyi biliyorsun Ramazan? Ha? Neyi biliyorsun? Kocam bana veda etmeyi bile lüzum görmeden savaşa katılmaya karar veriyor ve bunu en son duyan ben oluyorum. Bunu bana nasıl yapar ha? Beni hiç mi sevmedi? Elime bir kağıt parçası bırakıp nasıl bana elveda der?
Tamam Deze, tamam. Ya kurban olayım kendini üzme Deze ya. Bak gel seni bize götüreyim, Pakize sana şöyle güzel demli bir çay yapsın. Hem burada yalnız da kalma ha. Burada tek başına kalma. Hadi kurban oldum hadi.
Ramazan, Kemal'in gittiğini nereden öğrenmiş?
Güllü.
Güllü söylemiş ha. Demek Güllü söylemiş.
Teyze, teyze nereye gidiyorsun ya? Teyze bir dur. Ya Deze kurban olayım geceleyin geceleyin nereye gidiyorsun?
Gidip ondan hesap soracağım. Kemal'in gittiğini nereden biliyormuş bana anlatacak. Aralarında ne geçtiyse söyleyecek, anladın mı?
Ya tamam teyzem benim ya. Niye yoruyorsun kendini? Yarın gidersin hesap mı soracaksın ne konuşacaksan konuşun. Zaten Kemal gitmiş. Teyze, teyze iyi misin? Doktora gidelim mi? Ha? Gel yukarı çık gel.
Ramazan beni Neriman'ın evine götür ne olur.
Emin misin? İyi hadi gel gel.
Kemal'in gittiğini biliyor muydun?
Biliyordum.
Nereden öğrendin?
Bunun ne önemi var?
Benim için var. Kemal'in gideceğini nasıl öğrendin?
Kendisi söyledi. Benimle vedalaşmaya geldi. Gideceğini söyledi. Cevabını aldın işte.
Yalan söylüyorsun.
Yalan mı söylüyorum?
Evet, yalan söylüyorsun. Kemal bana veda etmeden sana gelmiş olamaz.
Halide, yeter. Bıktım ben senin bu hakaretlerinden. İster inan ister inanma.
Kocamla aranızda neler geçtiğini öğrenmek istiyorum Serap. Sana niye veda ettiğini bilmek istiyorum.
Kemal Kore'ye gidiyor. Artık beni suçlamaktan vazgeç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.